Mirza Uluğ Bey bin dört yüzler. Bu da heykel arkadaşlar. Şimdi Rasathane'ye doğru çıkıyoruz. Rasathane başta Ruslar tarafından olmak üzere birçok milletler tarafından ne yapılmış dersiniz, yağmalanmış. Şimdi bu şekilde gideceğiz. Ben de böyle geziyorum, bu şehirleri size anlatıyorum. Evet. Rasathane. Burada büyük ihtimal onların e, çalışmalarını sembolleştirmişler. Yani şey olarak e, aynısını simülasyon olarak yapmaya çalışmışlar. Tabii birebir aynısı değil. Çok serin. Bunlar hep el oyması. Oo, bin beş yüz. Büyük ihtimal saat mi? Bilemedim arkadaşlar. Oo, on yedinci yüzyıldaki çalışmalar. Mirza Uluğ Bey Medresesi maketi.
Uluğ Bey bugün yeterince yer görmemiş bir alimdir. Değil mi?
Kitaplar.
Hollywood filmi çekildi. Ee, gökyüzüne merdiven diken alim ve Türkiye'de yasaklandı.
Gökyüzüne merdiven diken alim ve Türkiye'de yasaklandı diyor.
O belgesel olması. O herhangi bir film değil. O da yasaklandı. Bir Ankara Savaşı canlandırıldı. Sahneleştirildi şu anda. Çünkü bunu bir kahraman gibi, Yıldız Üniversitesi Cami gibi böyle Meydana geliyor. Ondan sonra sistem. Ee, o biraz o ilmi araştırmalara ait bir çalışmaydı. Çok güzel bir çalışma. Uluğ Bey, o adam ne yaptı dediğim zaman günümüzde onu bilemiyor. Sadece bir yıllık ölçüler biliyor. Günümüzdeki modern ölçü bir dakika yıldız falan değil o adam. Çok önemli ölçüler var ki Uluğ Bey'in yapmış olduğu insanın aklını durduruyor.
Hmm.
Ve teleskop Galileo, Galileo çünkü Uluğ Bey'den iki asır sonra keşfedildi Uluğ Bey. Uluğ Bey döneminde optik bir alet buldu. Çıplak gözle bin on sekiz tane yıldızın haritasını çizdi. Sadece çıplak göz. Bu kitaba da Zic Cedidi Köregani ismi vermiş. Adamın kitabını alıyor Ali Paşa, hocasını İstanbul'a doğru göçüyor.
No. on yedinci asırlardan kalma.
Zic Cedidi Köregani. Yani damat yıldızlar cetveli diye bir kitap yazıyor. Sesim geliyor mu?
Amir Temir'in mağbarası.
Evet, Zic Cedidi Köregani diye kitap var. Orada öyle bir not var, öyle bir ölçüler var. bin dokuz yüz altmış yıldızlar haritası neden bu kadar önemli? Zic Cedidi Köregani. İlk başta bu yıldızlar cetvelini yazan kimdir? Nikeyalı Hipparchus. İznik, şu anda İznik. Eskiden Nikea'ydı oranın ismi. Hipparchus ilk defa yedi yüz küsur yıldızlardan oluşan yıldızlar haritasını çiziyor. Uluğ Bey dönemine kadar olan bin yıllık dönem ne kadar gökbilimci alimler gelmişse bir tane bile yıldız ilave etmediler. Sadece kendi görüşlerini bıraktılar oraya. Ve ondan sonra bin on sekiz tane yıldız haritasına getiren adam Uluğ Bey'dir. Ve bu Zic Cedidi Köregan kitabı bin dokuz yüz altmış yıllarına kadar NASA'nın masasında önemli kaynak. Şu görmüş olduğunuz rasathane kalıntıları o döneme ait olan bin dört yüz yıllarına ait olan tek harabe şu. Tam yukarıdaki delik, şu karşıdaki değil de tam üstteki. Oradan ışık iniyor, onlar baş işaretler, gördüğünüz bu merdivenler her biri birer bir açıyı temsil ediyor.
Normalde tabii daha da devamı vardı ama kalan bu.
Devamı şu yukarıya doğru gidiyor.
Yukarı doğru.
Yukarı. Biz tam ortasından giriyoruz bu sistemin.
Oraya çıkıyor.
Evet, yukarıya çıkıyor. En üstte ise sekstant dedikleri Süt-ü Fahri var. Yeryüzünün enlem ve denklemini denizcilerin kullandığı şu anda.